Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Süper Lig'in 16. haftasını konuşacağız bugün, maçlarını. İlk maçımız Galatasaray kendi evinde Trabzonspor'u güzel bir maçta 4-3 yendi. Burak, sence maç nasıldı?
Öncelikle herkese merhaba diyeyim ben de. Valla sezonun en güzel maçıydı diyebiliriz.
Evet.
En seyir zevki olan maçıydı. Belki futbol doğrularının çok da sahada görmediğimiz ama izlerken zevk aldığımız bir maçtı. Bu nedenden dolayı öncelikle her iki takımı da kutlarım. Hatta şöyle de diyelim, sadece bu sezon için değil, son zamanlarda oynanan derbiler arasındaki en seyir zevki olanları arasında birinci noktada olabilir yani, değil mi?
Evet.
Bu kadar topun her iki kalede de olduğu, her an golün olabileceği, evet, hele ikinci yarı.
Git gelle.
Birazdan daha detaylı konuşuruz. Orta sahalar mı düştü diyelim artık, iki takım da çeşitli nedenden dolayı golü bulmak istediklerinden Galatasaray kazanmak istiyor. Trabzonspor kötü gidişatını durdurmak istiyordu. 90+8'de neredeyse Trabzonspor 4-3 yapacakken Galatasaray bir dakika sonra golü buldu. 4-3 kazandı. Güzel bir maçtı.
Evet. Orta sahalar dediğin gibi her ne kadar seyir zevki yüksek olsa da büyük ihtimalle hocalar memnun değildir bu oyun tarzından bence. Özellikle zaten Okan Buruk da açıklama yaptı.
Evet. Evet.
Şenol Hoca da ben de memnun değilizdir özellikle defansif yönden dedi. Defansif hatalar çok fazlaydı maçta zaten.
Aynen.
Ondan dolayı böyle de gollü bir maç oldu. Abdülkerim
Yani şöyle, buyur abi.
şöyle bir şey. Abdülkerim önce hata yaptı mesela. Sonra takımı kurtardı belki de.
Gol yedirdi.
Sonra da takımı kurtardı son dakikada çıkardığı topla. Genel olarak oyuncular bazında kimleri ön plana çıkardın bu maç? Ya da bu biraz daha kötü performans gösterdi dediğim biri var mı?
Yani şöyle, notlarıma baktığımda ben de Abdülkerim'i yazmışım. Kaybettireceği maçı kazandırdı. Belki de yaptığı hamleyle aynı söylediğin gibi.
Evet.
Burayı silelim. Oyuncuları konuşacaksak ilk önce tabii ki Yunus Akgün'ü konuşacağız. Attığı gol, Mertens'e yaptığı asist. Yani Yunus sene başı bakıldığında Galatasaray'da işte Oğuz Aydın'ın transferi konuşulurken Fenerbahçe mi alacak, Galatasaray mı alacak? Okan Buruk şey demişti. Kanat mevkisinde çok oyuncum var. Ama o şişkinlik bir anda şeye dönüştü Galatasaray'da. Eksikliğe dönüşmüştü.
Evet.
Yunus bu katkıyı vermeseydi Galatasaray'a çok büyük bir sıkıntı yaşayacaktı. Ve bilmiyorum, sene başında Yunus'tan bu katkıyı bekleyen var mıydı? Özellikle Beşiktaş maçında da çok kötü bir oyun çıkarmıştı. Geçen sene Leicester City'ye İngiltere Championship'te oynadı ve çok da istediğini aslında Bulamadı. Umduğunu bulamadı orada. O Beşiktaş maçından sonra Yunus'un üzerinde çok büyük tartışmalar vardı. Ama inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. Tabii bu milli takımımız için de çok değerli.
Evet.
Montella Hoca onu şeye götürmüştü, Avrupa Şampiyonası'na götürmüştü ama orada da Yunus çok bir katkı sağlamamıştı.
Onu da bir anda Portekiz maçına atınca orada dipnot.
İnanılmaz bir performans.
Direkt Portekiz maçına atınca zaten orada takım kötüydü biraz.
Evet.
Yunus eleştirildi orada da.
Aynen. Yunus ve Samet eleştirildi daha çok.
Aynen.
Montella'nın
<laughs> Prensleri.
sevgi pıtırcıkları olarak. <laughs> Aynen, prensler olarak. İkinci isim de Mertens. Galatasaray'da yine yani yaşına rağmen 36 yaşında değil mi Mertens de bu arada?
Evet. Bayağı yaşı var.
7.
36-37 var.
Evet, inanılmaz bir performans veriyor. Mertens'i koyabiliriz Galatasaray'dan. Maçı da kazandıran adam Batshuayi. Hem penaltı golü hem son gol, evet, Trabzonsporlu oyuncunun kendi kalesine ama o gol Batshuayi'ye yazabiliriz gönüllerimizde.
Şanssız. Kendi de öyle demiş zaten.
Batshuayi de evet, o da
Bana yazın demiş. <laughs>
ama tabii bu istatistik bilimine de aykırı. Ama Batshuayi olarak bu maçı kazandırdı yani hani Galatasaray'a. İlk herkesin aklında bir soru olmuştur. Yani Icardi yok, Osimhen sakat. Niye Batshuayi ile başlamıyoruz da? Tam iyileşip iyileşmediği belli olmayan, çünkü şeyden bahsediyorum bu arada.
Barış Alper'den.
Rey Manaj konusunda o gün anlatılanlar çok kötüydü. İşte sezonu kapatabilir gibi bir durum vardı. Trabzonspor maçında niye hemen ilk 11'de onu koydu diye Galatasaraylılar belki kendilerine sormuş olabilirler Okan Buruk hakkında. Yani Batshuayi'nin yokluğu olabilir. Ama hamle oyuncusu olarak Batshuayi'yi tutmak istediği anlaşılıyor ve ondan da zaten şey elde etti. Verim elde etti kendisi. Okan Hoca, şimdi Trabzonspor'daki iyi oyuncuları da geçeceğim ama ilk önce Okan Hoca ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Okan Hoca'nın bu kaos planı var. Yediği golle çok umursamıyor. 3 mü yedik, 2 mi yedik? Artı birini attığımız sürece bir problem yok diyor. Bunu da başardı bugüne kadar. Yani ligde bir iki maçta berabere kaldı. Avrupa'da sene başı Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra birkaç maçta Avrupa'da berabere kaldı ama namağlup devam ediyor.
Beraber.
Her iki turda da. Yani ligi ve Avrupa Ligi'ni kıstas alırsak Galatasaray namağlup.
Normal.
Ne kadar devam eder? Yani bu benim çok kişisel olarak haz aldığım bir durum değil yani. İşte 3 yiyeyim 4 atayım. Çünkü biri gelir 5 atar. Ya da işte Trabzon.
Taraftar için Ya şöyle diyeyim.
Draguş atsa şu an Okan Buruk'u eleştirirdik.
Doğru doğru. Tabii tabii.
Hani çünkü Draguş'un kaçırdığı pozisyon,
Futbol severler için ama iyi bir taktik. Ben onu demek istedim. Sözünü bölüyorum ama.
itirazım yok. İtirazım yok ama hani kendi doğrularımda, futbol doğrularımda bunu çok haz etmiyorum yani. Hani birinci tercihim değil. 4 atsın, 1 yesin. 3 değil. <laughs> Yani çünkü Draguş kaçırdığı Bodrum maçında Gökdeniz'di değil mi? Direkten döndü. Yani bunlar gol olduğu takdirde bir anda farklı şeyler konuşulabilir.
Evet.
Ama kazandığı için tabii çok da eleştirilmiyor. Biz de hocaya bir şey demeyelim. Kutlayalım kazandığı için yine. Kendi adıma Trabzonspor'a geçersek sen
Trabzonspor'a geçmeden mesajlar gelmiş. Same Problems gelmiş yayına.
Hı. Evet.
Hoş geldi öncelikle.
Hoş gelmiş.
Yunus'u Yunus yapan diyor, Okan Hoca yaptı diyor da bence Montella yaptı aslında ilk başta. Yani Yunus'a ilk değneği, sihirli değneği Adana Demirspor'da Montella değdirdi.
Ben ama her ikinize de katılıyorum. Evet, Yunus'u parlatan Montella oldu. Geliştiren de Okan Hoca oldu.
Evet.
Çünkü mesela işte dedik ya zaten sene başındaki Yunus'u biz Tukaka ilan etmiştik. Okan Hoca göğüs gerdi, oynattı. Muhtemelen dokunuşlar da yapmıştır.
Evet.
Senden şunu bekliyorum, bunu yapabilirsin. Bak işte Kerem gitti, Zaha'yı gönderiyorum. Ziyech'ten muhtemelen zaten işte sadece sözleşmesi olarak tutacağız. Vakit almayacak fazla. Sana güveniyorum oğlum diye telkinlerde bulunup. Yani her ikiniz de haklısınız bence. İki hocanın da büyük katkısı var.
Aynen. Bir de Batshuayi'nin 3 sezondur son dakika maç kazandırma olayı çok garip yazmış. Ya Batshuayi galiba artık yedekten girdikten sonra daha etkili olan bir oyuncu. Nedense. Mesela ilk 11 oynadığı maçlarda bu kadar etkili değil.
Ama yani Batshuayi'ye bu özelliği bence İsmail Kartal kazandırdı. İsmail Kartal'ın bu kazandırdığı özelliğin Fenerbahçe'yi vurması daha kötü tabii.
<laughs> Aynen.
Bakıldığında işte geçen sene Dzeko'nun yedeği olarak bunu kabul ettirdi ve Batshuayi bu rolle beraber farklı bir noktaya geldi. Bakıldığında Galatasaray'a oyuna girip ben şu an o istatistiği direkt ezbere hatırlamıyorum ama sene başında Şampiyonlar Ligi'ne neredeyse
Evet.
elenmesine rağmen şöyle bir durum var. Ondan önceki maçlarda son dakika golleriyle Şampiyonlar Ligi'ne sokacak seviyeye kadar getirmişti. Ligde bir maç kazandırdı. Yine bu Trabzonspor maçını ona yazabiliriz. Baktığımızda 6-7 puan ligde kazandırdı. Batshuayi rolünü çok iyi oynuyor. Yorumcumuza katılıyorum.
Aynen. O zaman Trabzonspor'a geçebiliriz artık.
Trabzonspor'a geçelim. Orada Nwakaeme
Zaten.
şampiyonluk senesindeki oyununu oynadı.
Jelert'in de etkisi var mıydı?
Bence bu maçta.
Jelert'in de etkisi var bence biraz.
<laughs> Olabilir.
Yani çocuk tutamadı bir türlü.
Yani hani şu da var. Nwakaeme'nin diğer maçlarındaki karşılaştığı sağ bekler ya da sol bekler Jelert'ten de çok kötü oyuncular değildir. Pardon, çok iyi oyuncular değildir muhtemelen.
Evet öyledir.
Hani biraz da Nwakaeme'nin de bu maça konsantrasyonuyla alakalı da bir durum olabilir. Çok iyiydi bence.
Evet.
Yıllar sonra bilmiyorum bu sene bu seviyede hiç top oynadı mı Nwakaeme?
Bu sene mi?
Bence. Evet.
Yok.
Bu sene özelinde başka hiçbir maçta değil mi?
Hiç oynamadı.
Bu katkıyı vermedi.
Böyle bir performans yoktu.
Ozan Tufan
Evet. Ozan Tufan ayrı bir oynadı.
attığı gollerden bağımsız gerçekten o da burada ben varım dedi. Hani siz bana kızıyorsunuz. Taraftara da sanki bir mesaj verdi.
Evet.
Ama tabii bir maçta da şey açmıyor. Güller çiçekler açmıyor. Ozan'ın da Nwakaeme'nin de bu performansını. Ya Trabzonspor maçı kaybetmiş olabilir ama Trabzonspor güven de kazanmış olabilir bu maç sayesinde. Çünkü Galatasaray bu ligin üstünde bir takım.
Evet.
Zaten puan durumu da bunu gösteriyor. Bu takımı karşı dediğimiz gibi Draguş'un golü olsaydı Trabzon kazanacaktı ve çok farklı şeyler konuşacaktık.
Büyük ihtimal.
İşte diyecektik İstanbul deplasmanında Rams Park'ta Galatasaray'a 4 gol attılar. 2-1'den geri döndü. İşte diyoruz hani biz çok konuşmuyoruz bunları ama hani hakemle alakalı konular konuşulduğunda Trabzonspor bir açıklama yaptı çok uzun bir şekilde. Ona rağmen kazandı gibi gibi bir dolu inanılmaz camiasını konsolide edebilecek bir maçtı aslında bu.
Evet evet.
Ozan ve Nwakaeme'nin inşallah diğer maçlarda bu şeyini görürüz. Yüksek formunu diye düşünüyorum.
Ben sağ beki beğeniyorum bir de. Malheiro.
Yani Malheiro'cusun zaten.
Evet.
Yani <laughs> evet. Malheiro'yu hep söylersin. Çam ve Uğurcan'ı da es geçmemek lazım.
Tabii Uğurcan.
Muhammed Çam da iyiydi.
Mesela Uğurcan'ı da çok eleştirirler Galatasaray maçlarında bazı arkadaşlar. Onu da en azından kırdı Uğurcan bu maçla.
Evet. Uğurcan özellikle Barış Alper'in o 3-3'ten sonraki iki pozisyonu, maçın ilk yarısındaki pozisyonlar, Uğurcan iyiydi bu maçta.
Evet evet. Yani 4 gol yedi ama yapacak bir şey yok. Adam bu kadar şut gelince kaleye ister istemez 4 taneyi yedi mecburiyetten.
Yatıyor yani. Evet. İşte yani Berke'nin performansı her maç olacak bir performans değil. Hani
Evet.
Berke Eyüpspor'da her şeyi tuttu.
Öyle de
Hani Uğurcan da %70'ini tuttu. Ne yapsın çocuk yani? Hani yapabileceğinin en iyisini yaptı zaten.
ne yapsın aynen.
Yani notlarıma baktığımda maçın seyir zevkinin çok yüksek olduğunu zaten konuştuk. Ama senin de söylediğin gibi zaten Okan Hoca da söyledi bunu. Muhtemelen Şenol Hoca da aynı fikirdedir. Seyir zevki taraftara verdi ama futbol doğruları çok da maçta yoktu. Orta sahaların çok hızlı geçildiği. Ya ben hele bir 10 dakika vardı, aman Allah'ım, bir o kale bir bu kale ve inanılmaz gol pozisyonları.
Orta sahada kimse yok.
Orta sahada da kimse yok. Yani top oradan oraya gidiyor.
Evet, evet.
İşte halı saha maçı ya da işte mahalle maçları olur ya, bizim izlerdik böyle gençliğimizde, çocukluğumuzda. Aynı o maçlar gibiydi. Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Biz sahanın içini futbolu çok konuşan bir programız.
Doğru.
Ama iki tane noktam var bu maç özelinde. Birincisi yayıncı kuruluş. Yani yıl 2024. Diyorlar ki 38 kamerayla bu derbi maçlarını çekiyoruz. Maçın en önemli pozisyonu içeride mi dışarıda mı? İnsanlar buna zaman harcıyor Türkiye'de. Galatasaraylılar bir şey söylüyor, Trabzonlular başka bir şey söylüyor, Fenerbahçeliler Galatasaraylıların tam tersini söylemek için Trabzonluların yanında.
Evet.
Bu duruma niye düşüyoruz? Bence bunu konuşmamız lazım. Ben hani o top içerideymiş, dışarıdaymış çok benim işim değil. Zaten herkes işte iz düşüm çıkaran var, bir program vasıtasıyla simüle eden var. Yani hani bunu ben niye yapıyorum? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii canım.
Her ay para verip şey aldığımız, görüntüleri izlemek için para verdiğimiz kuruluş bize bunları sağlamak zorunda herhalde.
Eğer 38 kamerayla değil de 40 kamerayla çek.
Değil mi?
2 tane de kale çizgilerini oraya koy. Evet.
Ya bu arada orada bir kamerası var. Yani hani o kameradan bazı görüntüleri de maç içinde işte Twitter'da göstermişler.
Var. Evet.
Hani bu pozisyonu bununla yayınlıyorsun. Niye bu olayın olduğu pozisyonda bu kamera yok diye. Yani bir de hakem noktasına girmeye gerek yok. Zaten herkes çarmıha gerdi.
Hakem evet.
Onda sadece şunu söyleyeceğim.
Buyur.
Normalde hakem hatasının olduğu maçlarda maç kötü olur. Bu maçta hakem hatası var mıydı? Çok vardı.
Çok var.
Gırla. Her iki takım içinde.
Her iki taraf içinde.
Evet. Ama maç iyi. Yani hani sadece bunu söylemek istiyorum. Beni garipseten durum bu.
O, hakemi biraz geri planda tutan da o. Mesela çok eleştiriliyor ama maç çok iyi olduğu için hakemin hataları fazla konuşulmadı bu sefer.
Evet. Yani işte doğru diyorsun.
Ama yani hakemler kötü ya.
Aynen.
Yani ben kötü niyet olduğunu düşünmüyorum bence. Hakemlerimiz inanılmaz kötü.
Ben de öyle düşün. Yani hani kötü niyet ya işte şunu mahvedelim, bu maçı bu takım kazandırsını Yani inşallah yoktur diyelim.
Belki vardır onu. Evet. Yoktur diyelim.
Ama dediğin gibi kalite eksikliği de çok fazla.
Ben bir de orta hakem değil de VAR'daki hakem hata yapıyorsa hemen işine son vereceksin o zaman. Bir daha VAR hakemi yapmayacaksın mesela o adam. Değil mi? Yani televizyondan görüp de sen ona da karar veremiyorsan yazık.
Evet. Bu işi yapma, değil mi?
Ya yapmasın aynen. Bir de şuradan <laughs> Trabzonspor konusunda maalesef düşme potasının sadece bir sıra üstünde şu an.
Evet.
16. hafta, 2. 3. hafta değil bu. 16. hafta. Çok kötü durumda Trabzonspor. Umarız kendine gelir.
Yani ilginç olan nokta hani başta efsanevi bir teknik direktör var.
Evet.
Şampiyonluğu yaşamış yönetimde bulunan bir başkan var. Yani Trabzonspor için aslında bu durumun bu kadar kötü olmaması lazım. Bilmiyorum yani camianın buna bir çözüm bulması lazım Trabzon'da. Gidişat hiç iyi değil ve her geçen günde Fenerbahçe ve Galatasaray, birazdan Beşiktaş'ı da konuşacağız. Bu iki takımla arayı açıyor
Evet.
ve makas daha da açılacağı benziyor.
Açılıyor.
Çünkü her sene kötüye gittiğinde yenilemen zor oluyor. Trabzon için bir şans var. Borcu kapattılar. Dönüş belki hızlı olabilir.
Olabilir. O zaman sana şöyle son şeyleri de sorayım. Bir, Muslera'yı çok eleştiriyorlar. Artık gitsin deniyor artık. Bence de doğru mu Muslera'nın artık bırakması?
Yani Muslera eleştiriliyor. Zaten bir de şöyle bir gerçeklik var. Hayatın gerçekliği. Muslera yaş olarak da belli bir noktaya geldi.
Evet.
Muhtemelen sene sonu Galatasaray sözleşmeyi yenilemeyecektir. Ya da yenileyecekse dahi ikinci kalecilik olarak Muslera ile konuşurlar. Futbola devam etmek istiyorsa, futbolu Galatasaray'da bırakmak istiyorsa Muslera derler. Bir sene daha kal. İşte şu an 2 mi alıyor bilmiyorum. 1,5 mu alıyor? Yarısını vereceğiz. Yedek kaleci olacaksın. Bu koşullarda kalırsa kalır. Yoksa Galatasaray'ın bence seneye birinci planı Muslera'yı kaleye koymak olmamalı. Ben de katılıyorum.
Bence de öyle. Yani
Yani ama devre arası gitmeli mi?
yok, devre arası değil de hani en azından sezon sonu Galatasaray'ın artık en azından bir planlama yapması lazım şimdiden.
Onu bilmiyorum. Evet.
Ha şu kaleci var, sezon sonu getirelim diye.
Aynen. Aynen öyle.
Bir de evet, evet.
Zaten öyle şeyler de çıkıyor şu an. Dedikodular var.
Botafogo'nun kalecisi var herhalde şu an. Bir de son sorum.
Evet. John diye bir futbolcu.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Son soru. Makas açılıyor dedin. Devre arasında da makas açılacak, iyice açılacak transfer gelecek herhalde. Dybala. Paulo Dybala'yı söylüyorlar. Etkisi ne olur?
Evet.
Bir ufak bir yorum alayım, sonra da bu videoyu da burada bitirelim Galatasaray.
Yani Dybala'nın etkisi fazla olur. Öyle söyleyelim. Icardi'nin eksikliğini fazlasıyla giderir. Bence Icardi Osimhen mi, Dybala Osimhen mi daha iyi ikili? Bence Dybala Osimhen daha iyi ikili olur. Dybala ile de ilgili önümüzdeki hafta içinde daha
İyi bir
Net bir zaten video yapacağız.
şey. En azından Mertens'i de rahatlatır.
Uzun detaylı.
Çünkü Mertens 37 yaşında, en azından değişkenli oynarlar birbirleriyle.
Evet.
Rahatlatır.
Aynen öyle.
Ağzına sağlık Burak. Galatasaray'ı burada bitirelim.
Şimdi Alpar'cığım. Teşekkür ederim.
Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.